Derbidir, heyecanı, atmosferi yüksek bir maçtır ama önce sağduyu, önce insan sağlığı, önce saygı önemli. Eyvah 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 eyvah. Yani hiç hiç olmaması gereken şeyler oluyor şu anda. Altay kalecisi Ozan Evrim'e bir müdahale var. Yani ne söyleyeceğimizi de gerçekten bilemiyorum. Neticede bir spor, yani oyun. Neden saha içerisinde oyuncular arasında en ufak bir gerginlik yok? Gayet sport bence fair play içerisinde geçen bir mücadele ama bu dış faktörler neden bu şekilde güzelliği bozar? Anlamak gerçekten mümkün değil.